Arkadaşlar merhaba. Bugün böyle güzel bir ayva reçeli yapmayı planlıyorum inşallah nasip olursa. Ayvalar çok güzel, doğal, köyden geldi. Ablamın ellerine sağlık. Bunları suluyor, güzelce yetiştiriyor. Böyle doğal olan harika bir böyle eğiş büyüş ama doğal diyorlar ya, gerçekten de öyle, çok güzel. İnşallah güzel olur reçeli de. Şimdi başlayacağım. Öncelikle bunların kabuklarını soyacağım. Daha sonra küp küp doğrayacağım. Artık o herkesin isteğine bağlı. Küçük ya da büyük doğrayabilir. O yüzden hani ona bir şey diyemem. Zevke bağlı. Ren-, kimisi rendeliyor ama ben rendelemeyeceğim. Böyle küp küp ufak ufak doğrayacağım. Bakalım becerebilecek miyim? İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, ayvalarımı böyle küp küp doğradım ince ince. Birazcık da ılık suda beklettim daha yumuşak olsun diye. Şimdi ben e, bu su bardaklarıyla iki yüz milim ölçüde su bardaklarıyla üç su bardağı su koyacağım. Ama sıcak su koyuyorum. Böyle biraz altını açıyorum ki bir hızlı ateşte böyle şey yapsın, e, yumuşasın kendi suyunu da salana kadar. Da, şekerini biraz sonra koyacağım. Çünkü bir taşım böyle kaynayınca daha güzel oluyor. O yüzden denerseniz sevinirim bu tarifi. Arkadaşlar burada bir ayvam beş altı dakika kadar böyle sade suda haşlandı, sıcak suda. Ayvalarım yumuşamaya başladı. Eğer sert seviyorsanız üstte, üzerine şekeri de koyup öyle kaynatabilirsiniz ama ben böyle daha çok seviyorum. Daha kıvamlı ve daha güzel oluyor. Şimdi ayvalarım beş altı dakika kaynadı. Onun üzerine benim evde tartım olmadığı için böyle bir kiloluk kavanozda şeker tarttım. E, iki tane de karanfil üzerine. Böyle şimdi şekerimi üstüne koyuyorum, içine karanfili de atarak. Güzelce erisin. Yaklaşık bir saat falan kaynayacak. Bu şeker eriyince altına kısacağım. Orta ateşte yapmaya çalışacağım. O zaman hem daha kıvamlı oluyor hem daha kıvamını görerek yapıyorsunuz. Çok da lezzetli oluyor. Ee, burada da böyle çay kaşığında Yarım olacak şekilde limon tuzum var. Ben limon kullanmıyorum. O şey acı tat gelsin istemiyorum. Burada ayva çekirdeklerim yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Bunu hafif bir suyunu ayıkladım. Hafif bir soğuk suya tuttum. Bu şekilde oldu. Bayağı bir jöleleniyor. O yüzden hani daha sonra ekleyeceğim. Ve top halinde kalıyor bu şekilde. Bakın erimeye başladı şu an reçellerim. Çok güzel olacak inşallah. Çok da lezzetli oluyor. Evet, şu an bir böyle bir harmanlayabilirim artık. Şimdi bu güzelce kaynasın. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Daha sonra bütün aşamaları tek tek göstereceğim. Tam da ayva zamanı şu anda, çok güzel reçeller oluyor. O yüzden denerseniz sevinirim. Çekirdeklerini de attım ki kıvamını alsın diye. Böyle. Ayvalarım gayet güzel yumuşadı şu an. Az kaldı pişmeye. Koyulaşmaya başlıyor zaten. Evet, reçelimizin son dakikalarına geldik inşallah. Güzel de böyle köpük köpük olmaya başladı. Bundan sonrası bir beş on dakika yeterli diye düşünüyorum. Çünkü bu şekil bu kıvamı alınca soğurken de daha biraz koyu kıvam alıyor. Çok da koyu olsun istemiyorum. Çünkü ekmekle bandığı için böyle yapış yapış olsun istemiyorum. Şimdi ben bir böyle test etmek için limonunu yeni attım çünkü limon tuzunu. Bu ilk şeyim. Şu an birazcık cıvık ama biraz daha böyle bir on dakikası daha var. Bakın hiçbir şekilde ben tatlandırıcı, e, koruyucu, gıda boyası kullanmıyorum. Doğal olsun istiyorum. O yüzden de şu an gayet normal gidiyor.
Evet, şu an reçelim tam kıvamında. Şu an altını kapatabilirim artık. Yeter bu kadar. Çünkü daha fazla koyulaşsın istemiyorum. Şekerleşsin istemiyorum. Çünkü zaten az. O şekilde kalmaz. Eğer daha çok istiyorsanız biraz daha limon atabilirsiniz. Ben atmadım. Şu an test için bir aldım tabağa. Gayet de güzel kıvamı. Böyle. Hiçbir şekilde gıda boyası falan kullanmadım ben ama isterseniz kullanabilirsiniz. Benim ayvalarım doğal olduğu için hiçbir şekilde kullanmadım. Ee, bir on beş yirmi gün daha dalında kalaymış. Daha böyle lezzetli ve çok güzel olurmuş. Ama şu an gerçekten harika bir reçel oldu. Tavsiye ederim denerseniz. Bu şimdi şu an sıcak. Ee, biraz daha böyle soğudukça içinde çekirdekleri var zaten. Kıvamı alacak, jöle gibi oluyor. Jölesini bırakıyor. Bu çekirdekleri doğal jöle de kullanabilirsiniz pastalarınızın üzerine. Çekirdeklerini çıkarın, çay bardağına koyun. Ee, azıcık bir sıcak su ve şeker atın, ilave edin bir tatlı kaşığı. Gelin gidin karıştırın. Ertesi güne gerçekten çok güzel bir jöle oluyor. Bakın ne kadar güzel bir kıvam aldı. Soğudukça bu daha güzel olacak. Rengi de bu şekil, böyle turuncu bir şekil oldu. Çok da güzel oldu. Eğer denerseniz, beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar bugün ayva reçeli yaptım. Çok da güzel oldu. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ee, artık sonuç size kalmış. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın kanalıma destek için. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.